Şanlıurfa'da dördüncüsü düzenlenen Ulusal Kitap Fuarı'na ilgi devam ediyor. Ziyaretçiler aradıkları her kitabı bulduklarını ifade ederken fuarın yılda iki kez düzenlenmesine ise talep var. Merhabalar, şu anda kitap fuarındayız. Sizin de gezdiğinizi görüyoruz. Nasıl buldunuz fuarı?
Ya ben şahsen kitap arıyorum. Bulduğum birçok kitabını buldum. Satın da aldım. Şu ana kapıda bıraktım. Yani böyle şeylerin daha devam etmesini istiyorum.
Çok iyi fuar. Bütün kitaplar var. Yazarlardan tanışıyoruz, imzalı kitaplar alıyoruz.
Hangi yazarlarla tanıştın?
Mesut Güler'den tanıştım. Mesut Güler'den Gizemli Pusula diye bir kitap aldım. Çok güzel bir kitap, tavsiye ederim.
Fuarı çok güzel buldum. Ben de aynı şekilde Mesut Güler'den güzel kitaplar aldım. Ve Mesut Güler'le tanışmamız çok güzel oldu.
Fuarı çok güzel organize edilmiş, özellikle hem alan olarak hem de yayın evlerinin neredeyse tamamına yakını burada. İnsanları kitapla buluşturmak için çok güzel bir fırsat. Özellikle fuarlarda bulunan kitapların çoğu kitapçılarda olmadığı için buralar özellikle önemli.
Aradığınız kitapları bulabildiniz mi peki?
Hepsini, hepsini.
Hangi kitapları aradınız?
Dünya klasiklerini aradım. Birkaç tane aldım ama cuma günü aldım. Almak için yine geldim.
Gaziantep'ten sırf bu fuarı görmek için geldim. Burada arkadaşlarımız da var, kitaplarını imzalıyorlar. Benim de kitaplarım vardı, ben şey yapamadım, katılamadım. Özellikle bu çağda yani görsellerin kitap okumayı biraz engellediği, belki gerilettiği bir dönemde kitaba bu kadar yoğun bir ilginin olması hem şehir açısından hem ülke açısından gerçekten sevindirici bir durum.
Aşağı yukarı 3 saattir dolaşıyorum. Şunu gördüm. Çocukların, gençlerin dolaştıklarını, efendim reyonlar arasında kitaplara baktıklarını gördüm. Hoşuma gitti. Bu beni mutlu etti. Şunu hepimiz biliyoruz. Okumayan bir neslin kendini geliştirmesi, donatması, geleceğe hazırlaması mümkün olmuyor. Hem şehir bağlamında hem ülke bağlamında okuma istatistiklerimiz çok iç açıcı değil. Bu noktada biraz daha okumaya yönelik özendirici çalışmalar, yaklaşımlar geliştirmemiz lazım. Tabii bunlar için de en önemli alanlar fuarlar. Dilerim bu tür organizasyonlar daha geniş zamanlarda, daha geniş dönemlerde, daha geniş katılımlarla okumaya olan meylimiz artar. Okuma alışkanlıklarımızı geliştiririz. Temennim bu.
Fuar daha sık yapılsın mı peki?
Evet, çok güzel olur daha sık olsa.
Keşke yılda bir defa değil de birkaç defa olsa da insanlarımız kitaplara ulaşsa. Buradaki biraz önce gezdiğim kadarıyla birçok kitap maalesef kitapçılarda yok.
Bulamadığım kitapları burada buluyorum. Her yıl yapılması bence daha uzun bir süreçte yapılması lazım.
Biz de az önce çocuklarla da röportaj yaptık ve çocuklardan şu talebi aldık. Fuarın yılda bir değil birçok kez yapılması talebi geldi. Bununla ilgili çalışma olur mu?
Tabii çocukların talebi değerlendirilebilir. Yılda 2 defa yapılabilir mi? Bunlar da değerlendirilebilir. Biz okumaya başlayalım. Okuma alışkanlığımızı geliştirelim. Fuar sorun değil.